Buket abla, en sevdiğim ablam sensin.
Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Kasım günü. İzzet, Buğra, Efe. Şimdi hepimiz çıkacağız. Buğra burada kalacak ve ablama doğum günüyle ilgili ona söylemesi gereken, içinden geçen şeyleri söyleyecek. Sonra İzzet, sonra Efe.
Merhaba arkadaşlar, Buket abla ne yapıyor? Doğum gününü kutlu olsun. Doğum günü kutlu olsun.
Buket abla, en sevdiğim ablam sensin. Aa, başka söyleyeceğim. En sevdiğim yirmi sekiz Kasım kutlu olsun.
Ha, konuşsana.
E konuşsana.
Anneannem ellerinden öpüyor.
Anneannenin ellerinden öpeyim.
Ha.
Gözlerinden. He.
Ablamla ilgili içinden geçen şeyleri söyle, tamam mı?
Hadi bakayım. Yavrum, seni herkesten çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. İyi günümde de kötü günümde de sen beni buldun. Baktım.
Bitti mi?
He. Bugün doğum günümüzü gününe kutlarım.
Emir Efe, biz çıktığımızda ablana doğum gününü kutla ve ona ne demek istiyorsan içinden geçenleri söyle, tamam mı? Hadi. Konuştun mu Emir Efe? Hadi bay bay yap ablana. Normalde babamın da gelmesi lazımdı ama duygusallaştı ya. Doğum günün kutlu olsun abla. Biraz uzun video oldu ama bence güzel oldu. Çocuklar da sevindiler. Şu an dışarıda gülüyorlar. İyi ki doğmuşsun ve iyi ki bizim ablamız olmuşsun. Kendine çok çok iyi bak. Abla, babam yarı yoldan döndü. Çekime katılmak istedi. O yüzden kayıt tekrardan başlattım. Şu an koştur koştur geliyor.
Canım kızım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Allah nice mutlu yıllara kavuşturmayı, uzun ömürler vermeyi nasip eylesin. Yüce Mevlam sağlık, sıhhat versin. Nice mutlu yıllara diyorum. İyi akşamlar. Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Kaydı burada bitiriyoruz abla. Kendine çok iyi bak.
Bye bye.